Şimdi bu sözleri söyleyen, bu Risale-i Nur'un telifini çok zor şartlar içerisinde en ağır baskı altında kalarak böyle hapisten hapiste, hapse, zindandan zindana, bir zehirlenmeden diğerine böyle sevk edilen Türkiye'de yirmi sekiz otuz sene böyle zaruret içerisinde Risale-i Nur'u telif eden zatın tanıtılmasına da çalışmamız lazım. Çünkü onu ne kadar iyi tanırsak onun sözlerine o kadar daha kuvvetle, itibatla bağlanabiliriz. <clears throat> Bundan evvelki dersimizde Ankara Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin mescidinde bir konferans verildiğini, bu on konferanstan size bir kısmını böyle anlatarak e, takdim ettiğimi belki dinleyenler hatırlayabilir. Şimdi o konferansın bir kısmı okunmadı. O konferansımızdan da bir kısmını size takdim ediyor, etmeye çalışıyorum. Büyük şairimiz ve edebiyatımızın medarı iftiharı merhum Mehmet Akif, merhum Mehmet Akif, İstiklal Marşı şairi, bir üdeba yani edipler, güzel söz sanatını çok iyi bilen yani üdeba meclisinde Victor Hugo'lar, Shakespeare'ler, Descartes'lar edebiyatta ve felsefede Bediüzzaman'ın bir talebesi olabilirler demiştir. Edip ve şairler zeval ve firaktan ağlamışlar. Sevdiklerinden ayrılmaktan, sonu gelip ölmekten vesaire bunları düşünerek edipler ve şairler zeval ve firaktan ağlamışlar. Ölümden vaveyla et, etmişler, ağlamış, sızlamışlar. Güz mevsimini hüzünle tasvir etmişlerdir. Hatta dünyaca meşhur Arap edipleri eğer firak olmasaydı, ayrılık olmasaydı ölüm ruhlarımızı almak için yol bulup gelemezdi manasında levla mufarakatul ehbab ma vecedet lehal menaya ila ervahina sübüla demişler.
Eğer ayrılık olmasaydı ölüm ruhlarımızı almak için yol bulup gelemezdi demişler. Bediüzzaman Said Nursi ise diyor ki, kainattaki zeval ve firak, ölmek, sevdiklerinden ayrılmak zahiridir, görünüştedir. Hakikatte firak yok, visal var. Hakikatte ayrılık yok, ne? Sevdiğine kavuşmak var. Zeval ve adem yok. Yokluğa gitmek yok. Teceddüt var, tazelenmek var. Ve kainatta her şey bir nevi bekaya mazhardır. Her şey kainatta bir nevi devamlılığa, bekaya, ebediyete mazhardır. Ölüm bu alemi faniden baki aleme gitmektir. Ölüm ehli hidayet ve ehli Kur'an için öteki aleme gitmiş eski dost ve ahbaplarına kavuşmaya vesiledir. Hem hakiki vatanlarına girmeye vasıtadır. Hem dünya zindanından cennet bostanlarına bir davettir. Hem Rahman-ı Rahim'in fazlından kendi hizmetine mukabil ahz-ı ücret etmeye, ücret almaya bir nöbettir. Hem hayat vazifeyi külfetinden, hem vazife-i hayat külfetinden, yani bu ağır e, görünen hayat vazifelerinden bir terhistir. Askerin askerliğini bitirip vatanına gitmesi gibi terhistir. Hem ubudiyet ve imtihanın talim ve talimatından bir paydostur. Azrail aleyhisselam bugün gelse hoş geldin, sefa geldin diye gülerek karşılayacağım diyor. Bediüzzaman beşeri Risale-i Nur'la sefahet ve dalaletten kurtarırken korku ve dehşet vermek tarzını takip etmiyor. Korku ve dehşet vermek tarzını takip etmiyor. Gayrimeşru bir lezzetin içinde, yani haram olan bir lezzetin içinde yüz elemi, yüz kederi gösterip hissi mağlup ediyor. Kalp ve ruhu hissiyata mağlup olmaktan muhafaza ediyor. Kalbi, ruhu hissimize mağlup olmaktan muhafaza ediyor. Risale-i Nur'da muvazenelerle, böyle karşılaştırmalarla, delillerle küfür ve dalalete, küfür ve dalalette, sapıklıkta bir zakkumu cehennem tohumu olduğunu, yani cehennem ağacının bir tohumu olduğunu küfürde, dalalette ve dünyada dahi cehennem azapları çektirdiğini ve iman ve İslamiyet ve ibadette bir cennet çekirdeği ve leziz lezzetler ve zevkler ve cennet meyveleri bulunduğunu, dünyada dahi bir nevi mükafata nail eylediğini ispat ediyor.
Risale-i Nur nifak ve şikakı, ikiliği, tefrikayı, fitne ve fesadı kaldırıp kardeşliği, uhuvvet-i diniyeyi, yani Müslüman kardeşliğini, tesanüt ve teavünü, birbirleriyle yardımlaşmayı yerleştirir. Risale-i Nur mesleğinin bir esası da budur. Risale-i Nur, gurur, kibir ve hotfuruşluk, kendini beğendirmeye, satmaya çalışmak, zillet gibi ahlak-ı seyyiyeden kurtararak tevazu ve mahviyet ve izzet ve vakar gibi güzel ahlaklara sahip kılar. Risale-i Nur, insan olan bir insana aciz ve fakrini derk ettirir. Yani Allah'ın indinde bir insan ne kadar zayıftır, ne kadar acizdir, ne kadar fakirdir, muhtaçtır, bunu hissettirir. Bediüzzaman der ki, insan aciz ve fakrini anlamakla tam Müslüman ve abd olur. Allah'a hakiki kul olur. Bu dinsizleri mağlup etmek için yeni tahsili de yapalım diyenler ve yapanlar, Nur risalelerini devam ve sebatla mütalaa ederek bu hedeflerine vasıl olurlar. Ve çare-i yegane de budur. Hem böylelikle mektep malumatları ve marifi, mektep bilgileri de marifi ilahiye hükmüne geçer. Ey bin seneden beri İslamiyet'in bayraktarlığını yapan bir milletin torunları olan cengaver ruhlu kardeşlerim, bu zamanın ve gelecek asırların Müslümanları ve bizler, Kur'an-ı Azimüşşan'ın tefsiri olan öyle bir rehbere muhtacız ki, tahkiki iman dersleriyle, imana, tahkiki iman dersleriyle iman mertebelerinde terakki ve teali, teali ettirsin, yükselsin. Hem korkak değil, bilakis Risale-i Nur talebeleri gibi cesur ve kahraman ve faal ve ameli salih sahibi, mütedeyyin, müttaki, yani günahlardan şiddetle kaçan ve bununla beraber şahsi rahatlık ve menfaatlarını iman ve İslamiyet'in kurtuluşu uğrunda feda eden fedai ve mücahit Müslümanlar yetiştirsin. Neme lazımcılıktan kurtarsın. Hem taarruz ve işkenceler ve ölüm ihtimalleri karşısında tahkiki iman kuvvetinden gelen bir cesaretle Kur'an ve İslamiyet cephesinden asla çekilmeyen Ölürsem şehidim, kalırsam Kur'an'ın hizmetkarıyım diyen ve yılgınlık haline düşmeyen, sadık ve ihlaslı, yalnız Allah rızası için hizmet eden nur talebeleri gibi İslamiyet hadimleri, İslamiyet hizmetçileri yetiştirsin. Böyle muaz, muazzez Müslümanlar meydana getirsin. Evet, bu asır, bu asra öyle bir Kur'an tefsiri lazım ve elzemdir ki Risale-i Nur gibi akıl, fikir ve mantığı çalıştırsın, ruh, kalp, vicdanı aydınlatsın, tenvir etsin, Müslümanları, beşeri uyandırsın, intibah versin, gafletten kurtarsın, sırat-ı müstakim olan Kur'an yolunu göstersin, sünnet-i seniyeye, İslamiyet'in şairine muhalif olan, muhalif olarak yaptırılan ve yapılan şeyleri fark ettirip, sünnet-i Peygamberi aleyhissalatu vesselam'ı vesselama ittibaı uymayı ders verirsin ve ihya